Bekleyin! Emir gelmeden infaz yok. Biz hazırız Pierre.
<laughs> Seve seve Mansur. Seve seve.
Hazır olun!
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Mervan.
Ha.
Bu Mansur'u ne yapacağız? Plan nedir?
Bekleyin!
Füzeyi fırlatsın, gebertip bir çukura atacağız. Bu operasyonu bilen herkesin sonu bu olacak. Ne de olsa uluslararası bir oyun bu. Çok bilen olmamalı mister Pierre.
Güzel. <laughs>
Demek oyun ha? Sakın! Sakın kıpırdamayın.
Hainsin sen, satılmış hain.
İndirin silahları. Kes sesini. Sana laf anlatamam. Bilmediğin şeyler var.
Demek ki birine iki defa sıktılar. Olsun, zararı yok.
Hmm. <laughs> Bir kol için dört mermi, üç sungur. Az ama idare eder. <laughs> Hadi Mervan, hadi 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 bırak şu doğulu uşukluğunu. Daha çıkarılacak bir savaşımız var. Ee, cesetleri öyle bir ayarlayın ki sanki çatışmada ölmüşler gibi olsun. Sonra bunları kayda alın. Medyaya servis yapacağız.
Sen bu işi biliyorsun mister Pierre.
Siz de bizden geri kalmazsınız. Hem ha siz hem ha biz. Ne fark eder değil mi canım? <laughs>
Komutanım ne yapıyor bu ya?
Ya babası için ya da başka bir hesabı olmalı Celil'in.
Timcilerin iplerini kesin. Sakın! Ölmek istemiyorsan hemen timcileri çöz.
İhanet bu. Hainlik.
Hadi!
Sakın kurtulduğunuzu zannetmeyin.
Lan yere git lan!
Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen ha? Ne diyorsun?
Ulan sen ne ayaksın? Kime çalışıyorsun aslanım?
Size sözüm vardı. Kurtardım işte.
Yalan söyleme aslanım. Sen yine bir hesaplar içindesin. Neden kurtardın bizi söyle.
Dedim ya, beni babama götüreceksiniz. Bu yüzden kurtardım.
Ver şunu lan, ver! Sana güven olmaz. Buna güven olmaz. Çok kıvırıyor.
Şşş, bana bak la eğitim görmüş eşek. Gözüm senin üzerinde. En ufak bir yanlışında onallarını yeniden çakarım ha, haberin olsun.
Celil, hadi yürüyün gidiyoruz. Onun ifadesini sonra alırız. Hadi şu füzeyi durdurmamız lazım.
Emredersin.
Hadi, hadi.
E ne yapalım? Hadi gidelim. Toparlayın buraları.
Atın lan silahlarınızı. Atın!
Dikkat edin! Oh my God! Yeah. Sungurlar.
Ulan Mansur! Bu ne demek oluyor?
Onu sana sormak lazım şef. Bu ne demek oluyor?
Ateş edin!
Doktor, bomba!
Geliyor!
Saklanın bomba!
Ah, ne oldu lan? Ölüm nasılmış nonsuz eşekler, gördünüz mü? Aa!
Ulan Mansur! Biliyordun demek akıbetini.
Siz çarklar hep böylesiniz işte. Bu yüzden hep yönetilen oldunuz.
Konuşmalarımızı duymuş olmalı.
Durdur şunları, durdur! Serdar! Bitti bu iş Serdar! Boşuna yorulma. Bundan sonra Millet Meclisiniz artık mezarlık olur.
Lan!
Sazan!
Sen uyurken rüya görüyorsun lan! O meclis senin de geldiğin yeri de bu dünyadan siler lan! Siler!
Ben çıkıyorum. Koruyun beni. Ateş edin, ateş edin!
Silah ver bana komutan.
Önce rüştünü ispatla aslanım. Ne tarafta olduğunu anlayalım.
Zaman kalmadı Celil. Adamlar bizi oyalıyor.
Ben çıkıyorum komutanım.
Koruyun beni.
Bakalım kimler arayacak seni çakal.
Dur, öldürme beni. Ne isterseniz yaparım. İsterseniz size çalışırım.
Bizim senin gibi çakallara ihtiyacımız yok.
Celil.
Bırak bunu ben öldüreyim komutan. Bana bir silah ver.
Vereyim de bana sık ha. Yemezler lan. Eşek miyiz oğlum bir çukura iki defa düşelim?
Seni öldürmek istesem çoktan öldürürdüm.
Aferin lan sana Gundi. Yavaş yavaş gözüme girmeye başladın ha.
Mansur gel buraya. Çabuk şunu durdur. Gel buraya.
Durdurulmak için programlanmadı. Enjektör devreye girdi. Ateşleme odasına sıvı ulaşınca füze fırlar.
Ne yapacağız o zaman söylesene. Çabuk ol.
Patlayıcı lazım. Düzenekle enjektörü patlatırsak ateşleme odası iptal olur.
Patlayıcı nerede lan? Söyle lan söyle! Patlayıcı nerede lan? Dolapta! Dolapta! Hadi hadi dolapta!
Acele et.
Buldum, C dört bu.
Doktor zaman.
Bir dakika kırk saniye kaldı. Zaman daralıyor.
Bırak beni. Her şeyi itiraf edeceğim.
Bana bizim orada kordon diyorlar. Ya da tabutçu. Ben bana silah çekenleri sağ bırakmam.
Hadi çabuk çıkalım, bir dakika var. Celil hadi.
Ben bana silah çekeni yaşatmam. Hadi komutanım hadi.
Çalış oğlum. Hadi aslanım hadi.
Aga zaman kalmadı. Acele et biraz.
Hadi komutanım hadi.
Ya Bismillah ya Fettah.
Hadi bas gidelim ha.
I'm singing in the rain, sing. <laughs> God damn it!
Komutanım, tek kol kaçıyor. Hadi komutanım, hadi.
Hayır! Hayır! Siz nasıl askersiniz? Lan Serdar! Yapma! Serdar!
Komutanım, alalım şu iti.
Bırak Celil. Hemen uzaklaşalım. Patlama buraya kadar ulaşabilir, tamam mı? Hadi.
Gidiyorlar. Ama why? No! Impossible! Ah!
Allah'a şükürler olsun. Ülkemizi büyük bir beladan kurtardık.
Ya hala yaşadığımıza inanamıyorum ya. <laughs> Ya ya wow.
Bunun sayesinde yaşıyoruz.
Şşş. Ulan. Ne ayaksın lan sen? Lan anlat bakalım. Önce hainlik yaptın, sonra hayatımızı kurtardın.
Evet, ee, teşekkür ederiz ya, kurtulduk. Ama oğlum beter ettin la bizi. Bir sürü kurşun yedim bacağımdan, hep senin yüzünden.
Mecburdum. Ama bakın sonunda kurtardım sizi.
Evet.
Anlaşmamız var, unutma. Beni babama götüreceksiniz.
Sözüm söz. Götüreceğiz ama babana kavuşacağın için sevinme. O alçakla görülecek bir hesabımız var.
Ölmeden de olsa onu son bir kez görmek isterim. Bu benim için çok önemli.